Arkadaşlar kolay gelsin. Ee, en zor konulardan birisidir İngilizce. İngilizce öğrenmek oldukça zordur. İnsanların kafasında kelimeler, durumlar hiçbir zaman kalmaz. Onun için bunu daha sempatik bir hale getireceğiz ve öğrenmenizi sağlayacağız. İngilizce'de en önemli konulardan birisi de tenses, yani zamanlar. Çoğu insan zamanları aklında tutamaz, başına da bela olur. Şimdi bunun için biz bunu sempatik, komik, espritüel bir hava içerisine sokutacağız. Sokutacağız değil, sokacağız. Tenses, yani simple present. Simple present, yani küçük zamanlarda yapmamız gereken ilk şey şu. Ee, devam edelim. Ee, I want. I want. Yani Türkçesi istemek. Neden ben bu konuya hemen gelmek istiyorum. Ee, biraz muhabbete çevireceğiz bu konuyu. Çünkü öbür türlü çok didaktik oluyor. Ee, öğrenciler anlamakta zorluk çekiyor. İstemek, I want. Neden insanlar bir şey ister? Ee, <laughs> bununla ilgili arka arkaya yapılacak espriler e, vardır. Evet, I want yani istemek. Ee, bununla ilgili e, şimdilik bir espri yok. Geldiği an ben hemen yapacağım. Ee, I want. Bunu cümle içerisinde kullanacağız. Hemen ben tahtanın önüne gidiyorum. Birazdan buraya fır döneceğim. Evet. I want to fuck you. Yani istiyorum ben, ben istiyorum, I want, istiyorum to fuck you. Yani sevmek istiyorum. Evet, yine geldik ikinci bir e, sevmek konusu, yine muhabbete çeviriyorum. E, sevmek çok güzeldir. E, kadın seversin, para seversin, e, onu seversin, bunu seversin. Ama hiçbirisi seni sevmez. <laughs> Devam edelim. I want to fuck you. Şimdi isterseniz bunu örnekleyelim.
Hello. Hello.
Hello, I am an English woman. I am an English woman.
Yes. Yes.
Please talk to me English. Talk to me English.
Yes. Yes.
Evet, buradaki sarışın kadın yani İngilizce konuştuğu için karşısındaki adamdan İngilizce konuşmasını bekliyor. Ee, bu ilginç bir durum.
Because I am an English woman. Please talk to me English. Please talk to me English.
Buradaki e, kadın aslında şunu anlatmaya çalışıyor. Ben İngilizceyim, İngilizceyim, ee, ben İngilizim, İngilizce konuşuyorum, İngilizceyim değil. Buradaki kadın aslında şunu demek istiyor. Neden ben İngilizim? Ee, İngilizce konuştuğum için de bunu e, söylemeye çalışıyor.
I want to fuck you. I want to fuck you.
Evet arkadaşlar, şimdi de, de e, siz tekrar edin.
I want to fuck you. I want to fuck you.
Adam kadına diyor ki I want to fuck you. Acaba kadın buna ne cevap verecek?
Fuck you. Fuck you.
Kadın aslında İngiliz olduğu için, aslında İngiliz olmasından dolayı değil ama İngilizce konuşuyor, bize bir şaşırtma veriyor. Acaba doğrusu ne olmalı?
Fuck off. Fuck off.
Evet, şimdi de hep birlikte tekrar edelim. Fuck off. Fuck off. Fuck off. Duymuyorum. Ayla, evin içerisinde neredeyse seni görüyorum. Acaba sen neden söylemiyorsun? Espri babında, şaka babında, muhabbet babında. Fuck off. Şimdi sen söyle. Fuck off. Sen söyle. Fuck off. Duyamadım. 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 Üç duyamadım. Fuck off. Fuck off.
I want to fuck you.
I want to fuck you.
I wanted to fuck you.
I wanted to fuck you.
I will fuck you.
I will fuck you.
I am going to fuck you.
I am going to fuck you.
Want. Şimdi bunu istemek fiilini cümle içerisinde kullanacağız. Evet, hemen ben arka tarafa vınladım. I want to fuck you. Seni sevmek istiyorum mu acaba? Bunu hemen çalışın. I want to fuck you. Yani seni sevdim. Evet. Yine bir muhabbet ve sohbet zamanına denk geldi arkadaşlar. Hemen konuyu biraz yumuşatacağız çünkü hemen öğrenmemiz lazım. Sevdim. Bununla ilgili şiirler var. Efendime söyleyeyim, onlar var, bunlar var. Ama benim aklımda hiç şiir yok. Evet. I will fuck you. Yani neye geldik? Üçüncü tanımlamaya, üçüncü bölgeye geldik. Evet. I will fuck you. Bununla ilgili Türkçe Ayla. Kafayı taktım sana. Çalışmıyorsun. Hiç kafan çalışmıyor senin. Ama öyle düşünmüyorum ben. Seni eğiteceğim. I am going to fuck you. Yani bu en sonuncu. Şimdi I will... Bir daha tahtaya bakalım. I am going to fuck you. Yani bu galiba bizim sonuncu cümlemiz oldu. İyi akşamlar.